A V M'lerle yarışamaz. Çarşılar çöker diyoruz.
Lösemili Çocuklar Vakfı LÖSEV, hastalıkla mücadele eden ihtiyaç sahibi aileler için harekete geçti. Vakfın Bursa Şubesi iki yüz elli aileye erzak yardımı yaptı.
LÖSEV, lösemi hastalığıyla mücadele eden çocuklar ve ailelerine Ramazan ayında destek için kolları sıvadı.
Türkiye genelinde on altı bin ailemize et ve et ürünleri ve kuru gıda yardımları yapıyoruz. Bağışçılarımızın, destekçilerimizin yardımıyla biz de LÖSEV'e kayıtlı ailelerimize iletiyoruz.
İhtiyaç sahibi çocukların sağlıklı beslenmesine katkı sağlamak üzere harekete geçen LÖSEV Bursa Şubesi Ramazan erzaklarını dağıttı.
Bu kadar zor bir tedavi sürecinde çocukların ya da yetişkin hastaların gerçekten nekahat sürecinde de çok iyi beslenmeleri, iyi şartlarda yaşamaları gerekiyor ki hastalığı tekrar yakalanmasınlar.
Erzak paketlerini alan çocuklar ve aileleri mutluydu.
Yani bu yardımlar hani yememize, içmemize işte bizim olumlu yönde etkiliyor. Bizim yani sürekli protein ağırlıklı beslenmemiz, hani vücudumuzun büyük bir şeyden geçtik. Hani toplanması için protein ağırlıklı yemek yememiz lazım.
LÖSEV ailesi hep yanımızda oldu bu yardımlarıyla. Büyük destek çıktı bize. Hala da devam ediyor. Memnunuz, Allah razı olsun.